O da gelsin, çağır onu.
Beşiktaş yok mu ya? Beşiktaşlı nerede? Gel. Beşiktaş yok. Gel. Aç oraya birader.
Gel gel gel.
Gel kanka gel.
Gençler, densiz sekizisin değil mi? Helal olsun lan, sen de geldin abi.
Tamam tamam, burası sağlandı. Çek bakalım. Çıkıyor haydi. İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Buna da bir tane kaskol takın.
Tamamdır herhalde.
Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
İnanılmaz çok güzel bir şey. Trabzonluları zaten çok seviyordum. Gerçekten şu anda daha da yürekten seviyorum. İyi ki varlar. Allah hepsinden razı olsun.
Bu bir milattır. Bu bir milattır.
Zamanda üniversite hocasıyım ben. İnanılmaz derece çok mutluyum. İnşallah.
Onu bu şehre ben getirdim.
Evet, gerçekten.
İnşallah bundan sonra her yaz, her kış buradayız.
İnşallah.
Yağmurda, çamurda.